Hatice Hanım, bebeğin suyunu rica edeyim.
Hemen getiriyorum. Buyurun Kerem Bey.
Teşekkür ederim.
Kerem Bey, geldiler efendim.
Buyursunlar.
Sen bana duvarlar böyle kalacak dedin ama ben anlamadım. Ya muhteşem olmuş. Harika. Şu detaylara falan bakar mısın ya?
Nasıl ama?
Ya çok güzel.
Budur, budur. Merhaba, kolay gelsin.
Olağanüstü.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, kolay gelsin. Çok güzel, müthiş olmuş.
Ama söyledim sana, Kerem Bey'e emanet edeceksin ve arkana dönüp gideceksin demiştim.
Evet söylemiştin. Yani Kerem Bey olağanüstü olmuş.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir geçeyim. Anlatacak kelime bulamıyorum. Ha, utanmasam ağlayacağım yani. <laughs> O kadar canlı ki. Her şey tek tek nefes alıyor gibi.
Hah. Tam da oraya gelmişken buyurun. Bu da size bir tutam hayat.
Anlamadım.
Kerem Bey'in bir nevi imzasıdır o. Dekorasyonunu yaptığı bütün evlere hediye eder. Bir tane de bende var.
Yani yaşadığınızı, var olduğunuzu, hayatı tekrar tekrar hatırlatsın diye. Yalnız bakım biraz zordur. Böyle kalabilmesi de. O yüzden büyük dikkat ister. Küçük bir hatada onu kaybedersiniz. Yani tıpkı hayat gibi. Aşk, evde misin? Su gibi kereviz buldum. Tam senlik.
Eda Hanım. Olmuyor.
O zaman biz de dışarıda yeriz. Kerevizler de yerine kalsın.
İyi de moralini bu kadar bozacak ne var? Farkında mısın? Daha tedavinin yarısında bile değiliz.
Hayır, aslında benim anlamadığım şu. Biz bu kadar çok çocuk isterken etrafıma bakıyorum. Doğurup doğurup arkasına bile bakmayan kadınlarla, ne bileyim evladının başını bir kere bile okşamamış babalarla doluyken bizim çocuk sahibi olamamamız haksızlık bu ya.
Dünya haksızlıkla dolu bir yer Yeşim. Lütfen bu kadar moralini bozma. Hadi yemeğini.
Kerem, çocuğumuzun olmasını benden daha çok istiyorsun biliyorum. Bu kadar anlayışlı olmak zorunda mısın? Bu kadar normal olmak zorunda mısın hayatım? Hiç mi isyan etmek gelmiyor içinden? İnan senin bu kadar normal olman benim canımı daha çok acıtıyor. Yani vur kır bir şey yap, bağır çağır bir şey yap, belki bir şey değişir.
Oldu mu? Yarın sabah hayatımıza değişen şeylerin listesini yapalım beraber.
Geçmiş olsun efendim. Önemli değil, hallederim ben.
Yeşimciğim, bak artık Yeşim diyorum, hanım yok. Senin de istediğin gibi. Yumurtalarını artırmak için verdiğim ilacı değiştireceğiz. Birazcık yan etkisi olduğundan ilk bununla başlamayalım dedim ama.
Nasıl yan etkiler?
Yani diğeriyle aynı yan etkiler Kerem Bey. Ama bunu biraz daha yoğun hissedeceksin Yeşim. Baş dönmesi, sıcak basması aynı şeyler. Klomifen sitrat sayesinde yumurta çatlatıcı olarak bilinen ilaçla en kaliteli yumurtalar elde etmeye çalıştık ama tutunmadılar. Şimdi daha fazla yumurta sağlamak için verdiğimiz ilacın dozajını arttıracağız ve sonra dış ortamla birleşmelerini sağlayacağız.
Bu durumda başarılı olma olasılığı daha yüksek, öyle değil mi?
%100 diyemem ama deneyeceğiz Kerem Bey. Bu uzun bir süreç. Ümitsizliğe kapılmadan adım adım gideceğiz.
Kahve içelim mi bir yerde? Sevdiğin kafeye de yaklaştık. Peki, tamam. Öyle olsun. O zaman hafta sonu Assos'a gidiyoruz.
Kerem.
Hiç itiraz hakkını kullandın, tamam bitti. Assos, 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 assos. Ya Nergiz ablanın zeytinyağları diyorum, sessizlik diyorum, şömine diyorum, sevdiğimiz şarkılar diyorum. Daha ne diyeyim? Belki yağmur da yağar üstümüze. Ah be çocuk. Hiç büyümeyeceksin değil mi? Bak. Can yoldaşların yerini sevdi. Yenilerini de dikeceğim. Hiç yalnız kalmayacaksın.
Aşkım biraz yavaşlasana be.
Abi ne diyor?
Selam var.
Yalnız bakıyorum da İstanbul'dan uzaklaştığımız kilometre başına mutluluk katsayın çoğalıyor. Aşkım o kemerini tam takarsan ben de mutlu olacağım.
Özür dilerim. Kerem, tarla domatesi.
Domates?
Orada.
Tamam, heyecan yok, alırız.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Ay, bunlar tarla domatesi değil mi?
Evet, tarla domatesi yavrum. Çok güzeldir. Vereyim mi?
Evet. Alalım.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel. Bak biber patlıcanlarım da var. Onlar da çok güzel.
Açıyorum.
Ya <laughs> ya hayır.
Evet. Bak Yağız, en sevdiğimiz iskele burası.
Hadi bir şey yapın, çıkın bakayım.
Çığlığa trenler. Aşkım. Kerem. Kerem?